Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim böyle Ramazan'a çok yakışacak, çok güzel irmik tatlısı. Böyle şerbetli, çok hafif, sadece bir 10-15 dakikada tatlınızı hazırlayabileceksiniz. Hemen derince bir kabı önüme alıyorum. Bir adet yumurta. Evimizdeki klasik bardaklarla 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı irmik ve bir paket vanilyayı ilave edip güzelce bir karıştırayım. İyice karıştırın. Sonra yavaş yavaş unu ilave edip yumuşak bir hamur elde edeceğim. Unu yavaş yavaş ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Size unun miktarını sonunda söyleyeceğim. Hemen bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Şerbetini kaynatmıyoruz. Hemen fırına attım mı şerbetini de hazırlayacağım. İsterseniz de öncesinde hazırlayın. Hiç fark etmez. Şöyle bir toparlayayım spatula ile. Ondan sonra güzelce yoğuracağım. Ununuzu lütfen yavaş yavaş ilave edin. Eğer ununu çok katarsanız şerbetini çekmeyecektir. Çok az da katarsanız aşırı dağılacaktır. Bunun ikisine çok dikkat edin. Tarifi tam olarak izleyip ondan sonra yapmaya özen gösterin. Çünkü ufacık bir püf noktasını kaçırdığınız zaman verdiğim tarif boşa gidebilir. O yüzden lütfen dikkatlice izleyin. Özellikle şu un kısmı çok önemli. Şöyle elime alıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Gayet güzel yuvarlanıyor. Hamurum hazır demektir. Yanıma 3 su bardağı un almıştım dolu dolu. Hemen hemen bir yemek kaşığı kadarı duruyor. Artık onu ilave etmeyeceğim. Öncesinde şöyle yuvarlayıp bir tabağın içine alayım. Sonra irmiğe bulayıp şeklini vereceğim. İlk önce böyle bir yuvarlarsanız çok rahat olacak. Çok aşırı derecede büyük de yapmıyorum. Şu gayet iyi.
Böyle hafiften elleriniz yağlı olsun. Daha güzel olacaktır. Daha rahat şeklini verirsiniz. Yanıma şöyle yeterince irmiği aldım. Hamurlarımı da yuvarladım. Şöyle tekrar yuvarlıyorum. Hatta nasıl şekil versem diye denedim. Sizleri de evinizde olabilecek imkanlarla yapabileceğiniz şekli de göstereceğim. Benim evimde şöyle bir aparat vardı. Ben bunu da yapmak istedim. Şöyle biraz bastırıp çeviriyorum. Birçoğumuzun evinde olmayabilir. O yüzden de böyle değil de hemen şöyle buluyorum bolca. Şu şekilde mikserimizin aparatı muhakkak her evde vardır. Şöyle bir de tersine bu şekilde de yapabilirsiniz. Artık hangisi kolayınıza geliyorsa. Hatta isterseniz de hemen bir tane daha göstereceğim. Şöyle bir süzgeç gene aynı şekilde birçoğumuzun evinde vardır. Buluyorum. Şöyle hafiften bir bastırıyorum ve çeviriyorum. İsterseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Artık nasıl isterseniz. Size böyle birkaç şekil göstermek istedim. Ama ben bunu kullanacağım. Bu arada tepsimi yağlamadım arkadaşlar. Hiç gerek yok. Şöyle çok sıkmadan hamuru buluyorum. Ve şöyle dediğim gibi ister bununla size de göstermek istiyorum. Yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Artık o size kalmış. Hani bu şekil bende yok, ben nasıl yapacağım diye düşünmeyin diye size diğer seçeneği de gösterdim. Bu şekilde bastırıyorum. Bu kalıpta birçok yerde artık bulunuyor. Çok kolay ve çeşitleri çok fazla. Değişik değişik şekilleri de var. Şöyle buluyorum bolca ve bastırıyorum hafif. Çeviriyorum. Bu kadar kolay. Tekrar böyle yuvarlıyorum. Tam yuvarlak olması için böyle buluyorum ve bastırıyorum. Artık sonuncusunu da yapıyorum. Bu şekilde. Çok da güzel oldu. Bence bu aparattan muhakkak evinize alın. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında ortalama 25-30 dakika boyunca pişireceğim. Çıktıktan sonra size ne kadar sürede piştiğini söyleyeceğim. Tatlı fırında pişerken hemen şekerini de ayarlayayım. Şöyle 2,5 su bardağı şekeri derince kabımın içine alıyorum.
2,5'u da ilave ediyorum. 3 su bardağı da ılık su. Şöyle 1-2 damla da şöyle limonu damlatıyorum. Kaynatmıyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Ara ara böyle gelip gidip karıştırın. Eğer sıcak suyla yaparsanız tamamen böyle çabuk eriyecektir. Ilık yaparsanız biraz daha yavaş, artık siz bilirsiniz. Zamanınız varsa soğuk suyla direkt eritebilirsiniz. Ara ara böyle karıştırıp şerbetimi eriteceğim. Tatlımı çıkardıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca üzerine dökeceğim. Tatlıyı fırından çıkardıktan 5 dakika şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetini dökebilirsiniz. Yavaş yavaş üzerine doğru döküyorum. Böyle çok aşırı da kaynar dökmeyin. Bu sefer çok dağılır. Tam yarım saat 35 dakikada pişti. Fırınıza göre değişebilir. O yüzden sizler de kendi fırınızın ayarına göre dikkatli pişirin lütfen. Eğer hızlı pişiriyorsa daha düşürebilirsiniz. Çok da böyle kızartıp içini çiğ bırakmasın. Hepsinin üzerine gelecek şekilde döküyorum. Böyle çok gibi gözükmesin. Hepsini çok güzel çekecek ve çok da hızlı çekecek. Üzerine şöyle bir tahta ya da herhangi bir şeyle örtüp kenara alacağım. İyice şerbetini çekene kadar dinlendireceğim. Tatlımı tam 1 saat dinlendirdim. Sadece 1 saatte bütün şerbeti çekti. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel kabardı. Sizler isterseniz biraz daha küçük yapabilirsiniz. Hatta verdiğim şekil kayboldu kabarmaktan. İstediğiniz gibi artık şeklini vermek size kalmış. 1 saat içerisinde şerbeti çeken müthiş bir tatlı diyeceğim ben bunu artık arkadaşlar. Çünkü gerçekten İnanılır gibi değil. Şerbetini bu kadar hızlı çeken bir tatlı ben ilk defa görüyorum. Hemen üzerine ben birazcık şöyle toz fıstık bırakacağım. İsterseniz Hindistan cevizi ya da hiçbir şeyle süslemeyebilirsiniz. Tam yani 1 saat bile değil, yarım saat 40 dakikada bir baktım ki şerbetin tamamen çekmiş. Ne çevirdim ne de bir şey. Üzerini kapatıp öyle beklettim. Harika olmuş ve ne hamur, tadına da baktık. Hiç öyle hamur falan da değil. Şimdi sizlere de ayrıntılı içini gösterince hak vereceksiniz bana. Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Harika gözükmüyor mu? Ben bunu bu verdiğim şekil süzgeçle bence bunu yapabilirsiniz. Bunu da tavsiye ederim. Öteki birazcık kayboldu. Ama bunun şekli hiçbir şekilde kaybolmadı. Ve çok güzel oldu. Hemen bir servis tabağını alayım.
Ayrıntılı içini de göstereyim. Sakın çekmediğini falan düşünmeyin. Harika çekti ve hiç de dağılmıyor. Tam kıvamında arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel, yumuşacık oldu. Birden 10'a kadar puanlarınızı bekliyorum ve oldukça da hafif bir tatlı. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.